Bismillahirrahmanirrahim. Bununla ikiye geçerken boşa geçiyor, tamam mı? <laughs> Kendi motor bir saat ışıktadan neyi bulmaya çalışıyor.
Sende bu motor yoktu değil mi?
Efendim?
Sende bu motor yoktu değil mi?
Bu motor vardı. Ben beri benim motorumu gidip alalım diyor.
Ya ben hatırlayabilir misin ya? Abla gel bunu kullan. Ben senin aklın olurum.
Nereye koyalım bunu?
Vallahi bilmiyorum. Nereye kullanacağım?
Aa, o şey var. Çanta var. Gel çantana sokalım bunu.
Bana mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Açık. Kendi kendine kalk dedi.
Vereyim mi?
Dur döneyim.
Tamam. Ay özür dilerim abla.
<laughs> Gidelim mi? Ne? Şey mi dediler?
Evet bize ne kadar.
Ne dediler? Ya özür dilerim dedim. Alışkan değilim.
Orada mı?
Özür dilerim dedim. Özür dilerim.
Aa yok. Yok.
Hamsi ister misin? Buz gibi.
Senin, senin motor durduk yere boşa geçiyor. Benim motor zorla bile boşa geçiyor. <laughs> Buradayım. Bununla ikiye geçerken boşa geçiyor, tamam mı? <laughs> Kendi motor bir saat ışıktadan neyi bulmaya çalışıyor.
Ay kıyamam abla ya. Yerine alışınca bu garip geliyor insana.
<laughs> Benimki neye geçmiyor?
<laughs> Ya.
Abla biz var ya arkadan böyle bant yapıştırayım ben. O videoyu gördün mü? Biri yapmış.
Evet.
Ya harbiden onu bekliyoruz yani.
Ne yaptın buna?
Onu benim evimin önünde iki tane sarhoş sarhoş gelip binip kırmışlar.
Aha.
Sonra biz ayna bulamadık. Servisinde ekçi ayna alıp geri taktık.
Sinyalimi görmüyor musun? Kız. Gel.
Biliyorum abla.
Neden abi sen sinyal vermiyor? Adam girecek freni.
Sinyalimi görmedin mi? Gel geri geri gel.
Yardım ediyorsun.
Evet.
Çekme. <laughs>
Diyorum.
Gel biraz aşağı gidelim.
Biz nereye geldik?
Gel gel. Sen de gel. Aşağı inebilir misin?
Niye buraya geldik?
Aşağı inebilir misin? Aşağı inebilir misin?
İnelim de.
Tam oradan duracağız, ben getireceğim. Bir tane aşağı. Tamam. Şimdi ne geç? Bak geçti. Gitti.
Biz burada mıydık peki?
Hayır, motoru alacak ya.
Ha?
Ha.
Motor alacağız kızım, motor. Baştan beri bunu söylüyorum.
Ben abla fuara gideceğiz zannediyorum. Allah Allah diyorum, nerelere geldik?
Baştan beri benim motorumu gidip alalım diyorum.
Ha ben otopark deyince senin evin altındaki otoparkı zannettim.
Yok ya burada.
Ha.
Ne? Oradan direkt sola gitseydin ya. Sola niye gitmedin?
Ay, bilmiyorum ki.
Niye ondan gidiyorsun o zaman?
Ama ama geç kaldım.
Aralara girmeyi düşünmüyor musunuz? Aralara girmeyi düşünmüyor musunuz?
Abla girecek kadar tecrübeli olsam girerim.
Ya ben
Korkuyorum.
Ya benim arkamdan gelin ya. Hiç olmaz. İlk benzinliğe gideceğiz.
öyle çekiyor.
Hoş geldiniz kızlar. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir şey ister misiniz? Alalım mı? Fuara susacağız.
Marketten alalım.
Ha?
Fuardaki marketten alalım.
Buradan da alabiliriz. Bir daha durmayalım.
Ne çok üşendim orada <laughs> alalım.
Oradan mı alalım?
Oradan alalım.
Tamam.
Yarım şuradan. Yarım şu. Sende motor yoktu değil mi?
Efendim?
Sende bu motor yoktu değil mi?
Bu motor vardı.
Bir de küçük var değil mi sende?
Evet.
Değil mi? Tamam şimdi göz...
<laughs> Tanıdınız mı? <laughs>
Gözün nerede var ya? Dedim herhalde motoru değiştirdi.
Yok, bu da vardı, o da var.
Hatta dö dövme mi? Ne vardı?
Evet.
Değil mi?
Doğru.
Şunlar senin. Selamünaleyküm. Hoşça Sağ olun, hoş geldin.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldin. Kendine iyi bak.
Benzin elli iki oldu, ne yapalım?
Efendim?
Benzin elli iki oldu, ne yapalım?
Abla bırakalım ya. Ben
Ne yapıyoruz?
Su alacağız.
Ne alacağız?
Su alacağız.
Su. Burada market var nerede?
Nerede?
İleride market var.
Nerede market var? Görmedim hiç.
Var or Ceyda. Biz orada marketten al.
Marketten alalım.
İleride market mi var?
Şimdi kamerayı, kamerayı falan bir saat abla.
Bu ne? Bu market değil mi?
Bir saat kamerayı çıkartacağım. Orada marketin hemen önünde görürüz.
Tamam.
Dedim abi. Evde binmek var, vallahi binemedim diyor. Gel gel. Bak ablalar nasıl motora biniyorlar gel. Bak motorcu kızlara bak gel. Görüyor musun? Bugün motorda da böyle olacak işte. Evde bugün evde de sen bileceksin.
Çok tatlı.
Gerçek B M W mi?
Efendim?
Gerçek mi B M W?
Evet.
Kaçlık bu?
Binlik.
Ben de Yamaha bindik de binmek nasip olmadı, öyle duruyor.
Anladım. İnşallah kızınız ileride.
Bir
İnşallah. Evet.
Ne için abla?
Ben de bir su alayım bir de.
Şuraya çekeyim. Ben şuraya çekeyim arabayı.
Oo. Oo.
Gavur maçı ya, tam gavur bayağı. Ne farkı oldu bayağı.
Abla sana da sarılacak.
Aa, kıyamam. Çok tatlısın. İsmin ne? İsmin ne?
İki
bin çekin.
Mikaili. Memnun oldum.
Anlamadım.
Şirin.
Çok güzel.
Seninki de çok güzel.
Bugün geldi iki tane zorla geçmiş.
Şu neli? Sana sorayım direkt.
Ha?
Vallahi in- internette yazıp öğreniyorum ben.
Beri.
İngilizce öğretmen o yüzden.
Öyle mi?
Berry işte. Şey var ya, blueberry, aynı şey söylüyorsunuz siz de. Blueberry bilmem ne.
En çok hangisi satıyor abi?
İkisi de satıyor bunlar yani.
İkisini alabilir miyim?
Şey, daha önce kullandın değil mi? Altındaki bantı söküyor. Şarjlı marzlı bu kısmalı. Tam otomatik.
Ya bu modeli kullanmadım. Başka vazo kullandım.
Ee, ince sert yapabiliyorsun. Yanında tuşları var bunun.
Ha tamam.
Açınca görürsün.
Halil iki milyar yetmiş çek gel buraya kartla.
Hemen geldim.
Onlar ne ki? Elektrik.
Ya vereyim, çok sevdin herhalde.
Aynen.
Ha?
Bu benim kızım bundan sonra.
Vereyim biz kurtulalım senden.
Ben götüreceğim eve. Geliyor musun?
iki milyar
Hangisinden geçtim?
Geliyorum.
Gelecek mi?
Şundan geçtim mi?
Ha.
Tamam.
Ondan da geçtim.
Onlar ne ablası?
Götüreceğim seni.
Geçmedim yani o hangisinden geçtim.
Neyleri?
Bu çalışıyor bizim.
Neyi kanka? İçeceğim.
iki milyar yetmiş.
Gümüş yol değil mi? Evet.
Bunları ister çantana koymak ister misin?
Hemen koyacağım şimdi abla. Sen koyabilirsin poşete.
Oo.
Sıkma artık ablalarını. Gel annem. Tamam yeter gel.
Ya dursun. Sorun yok. <laughs>
Güzel kızım.
Götüreceğim ben kızını. Değil mi? Benimle gelecek.
Hemen götür.
Hemen götür.
Ağlarsın sonra biz.
<laughs> Hemen götür.
Bereket versin.
Ben de bu ikisi.
Ben şu arada
yetmiş T L'si.
Olur su. Oradan Dolapta valla kola var.
Kedi var çok tatlı.
Ne oldu? Kartta evet.
Murat.
Kartta kedi var.
Aynen.
Ben de dört tane kedim var.
dokuz tane bizim var.
Murat.
yirmi beş desin efendim.
Şey var. Kola turpu var.
Şey ister misin? Motor üstüne foto çekmek ister misin? Gel çekelim. Gel.
Beşlik su var mı soğuk?
Çaldım kıza. Bunlar da, bunlar da çantana koyar mısın?
Abla fuarda tuvalet bulabiliriz değil mi?
Bu arada herhalde. Bunları çantana koyar mısın?
Koyayım.
Aferin.
Ay. Bravo salak ya.
Abla şurada lavaboya gidip geleyim mi? Bekleme salonunda vardı.
Git git. Gel.
Ama eşyalarım burada komple.
Gördün mü o dedi? Görmüyorum. Tamam. Koy elini buraya. Çekeyim mi seni?
Hı hı.
Ben nerede? Onun telefonla çekelim. Sende de dursun. Oo, çok yakışıyor. Baksana.
Güzel.
Çok yakışıyor değil mi?
Hı hı.
Beğendin mi?
Beğendim.
Gaz vermek ister misin? Tamam, gaz da verelim o zaman.
Abla ya yandım ben.
Yandın mı?
Evet valla deniz.
Hava çok sıcak olduğundan olabilir mi? Dondurma alsaydım serinlerdim bence.
Esfa, asfalt daha sıcak.
Şöyle mi yapayım?
Değil mi?
Aa! <laughs>
Asfalt daha sıcak. <laughs>
Ha, gördüm.
Sen ver. Gaz ver. Bu taraf, bu taraf. Daha. Bak. Bak. Yap. <laughs> Güzel mi? Kendi tarafında. Dur. Gel. Gel buradan da. Ah. Buradan gaz ver. Buradan gaz ver. O tarafta. <laughs> Güzel mi? Beğendin mi?
Çantam on kilo.
Ben gidiyorum. Bye bye.
Ya.
Gölge yok ki.
Ama orada arabalar çıkıyor oradan. Hayır aşkım oradan bir şey çıkmıyor.
Gölge yok ki. Ha orada mı? Efendim?
Gölge var.
Orada var mı? Burada da var. Teşekkür ederim. Ah!
Elim eldivene yapıştırdı. <laughs>
Hadi fotoğraf çekelim bunları.
Ay, çekelim.
Aa yandım.
Ya bir bekle biraz motor nefes alsın. <laughs> Açtıktan sonra bir anda basarım.
<laughs> Şey diyor. Hmm. Ben ilk motor aldım bizimki şey dedim. Allah belanı versin yine motor mu aldım, direkt şöyle yaptım.
<laughs> Şey,
Böyle okuyorlar hem.
şey var ya, video var ya <laughs> benim şeyde.
Hmm. Gidiyorum. Hmm. Ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar?
Foto çekiyoruz.
Ha fotoğraf mı? E desene ben oradan kaç kaç.
Ha.
Komple aldığım da var. Çekeyim mi daha?
Bilmiyorum ne yapayım. Başka poz vereyim.
Böyle güzel.
Alamıyorum.
Ben bak abla.
Nefes alamıyorum. Neden böyle oluyor ya?
Ne oldu?
Motor sürerken sorun yok. Motor sürmekten kask giyince nefes alamıyorum.
Ben de öyle abi. Nefes alamıyorum.
Yapma.